Arkadaşlar Gizemli Oyuncunun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yeni indirdim bu arada. Şimdi oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün parkur oynuyoruz.
Bugün parkur oynuyoruz, evet.
Hangisini seçelim? Bunu mu bunu mu?
Ee, Baldi seçelim arkadaşlar.
Baldi seçelim. Onu...
Arkadaşlar şimdi parkur başladık bile. Hmm, Baldi var yanımızda, korktum oğlum.
Ama söyleyeyim, yanınca bu baldi kıyafetin gidiyor. Yanmaman gerekiyor bu baldi kıyafetin gitmemesi için. Ya sarıya gel, sarıya gel. Sarıya gel. Şimdi buradan zıplayacaksın.
Arkadaşlar şimdi
Hızlıca git. Hızlıca git ya.
Aa, yandım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Çok kolay. Nasıl yavaş?
Arkadaşlar ee, şimdi o oradan.
Geçtik. Şimdi buradasın.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bayağı bir uzun parkur ama. Bak yukarıları var. Buradan yukarı çıkmak gerekiyor.
Tamam, biz yeriz de sonra. Şimdi video çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada e, yanımda bir tane daha arkadaşım var da e, yardım ediyor bana hatta. Oynuyor falan. Yanlışlıkla oldum bu arada. Ha. <laughs> Haberiniz olsun.
Hadi hadi.
Arkadaşlar yapıyoruz.
Aferin, sarıya gelsin.
Öldüm. Allah ne oldu? Öldü.
Sarıya gelmezsen çünkü başa döner. Ama en başta başlaman gerekecek. Sarıya dönmen lazım. Hı. Çok kolay.
O kadar zıpla.
Ya böyle ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu çok kolay.
Yaptım.
Dün gittin işte arkadaşlar.
Buradan zıplayacağız ama. Hı. Evet öyle.
Arkadaşlar biraz sonra da başka bir video çekeceğiz. Biraz sonra oyunu bitireceğiz.
TikTok hesabım var mı peki?
Ee, um,
Şimdi bak buradan bir renk bir renk seçmen gerekiyor. Dur.
ha, tamam, mavi.
Nerede?
Maviden gideceğim.
Sonra yeşil. Öyle değil o, öyle değil ki o. Öyle değil ki. Bak dedim sana öyle değil.
Tamam o zaman.
Hayır, maviydi. Kırmızıya gideceksin şimdi. Kırmızıya git. Heh, tamam. Yeşile git şimdi. Yeşil mi? Yeşilmiş, tamam. Bak böyle renksiz. Hey, bu bizim peşimizden geliyor. Bakın peşimizden geliyor bu. Kırmızı. Niye gittin? Niye gittin? Bak yandın. Şimdi onlar senin gittiğin yerde. Kırmızı git.
Mavi. Şimdi kırmızı. Şimdi yeşil. Yeşilden gidiyor. Sonra da yeşil. Bak bir daha yeşil. Hı. Anladın mı bu oyunu?
Tamam arkadaşlar.
Zıplayacaksın sen.
Zıplayın. Diyelim arkadaşlar.
Ve buradan yukarı çıkıyorsun. Hayır, evet evet çık çık.
Burası çok kolay.
Yani üst kata çıkıyorsun yani. Bu çok kolay. Ben bunu ben bu parkuru bitirdim. Ben bitirmiştim gerçekten.
Arkadaşlar yanındaki oyuncu bu arada bu parkuru bitirmiş. Biz de bitirmeye beraber çalışacağız. Yani o da yardım ediyor. Yardımcı oluyor yani öyle söyleyeyim.
Soru cevap yapalım mı o zaman?
Aynen.
Parkur.
Allah nasıl düştü.
Nasıl düştüm? Bu çok kolay. Bunu nasıl? Biz he bir saniye.
Arkadaşlar şu anda e, yanımdaki kişi oynuyor. Haberiniz olsun bu arada. Ben sonra oynayacağım. Ama yani bir saatlik bırakabilirim. O oynayabilir.
Hiçbir gelmez.
Arkadaşlar ben gidip geliyorum hemen. Hatta gelmeyeceğim.
Neden?
İşte o, o oynasın birazcık da. Yani.
Ama gel bari soru cevap yapalım seninle.
Bari yanında kalayım. Arkadaşımın yanında kalayım bari.
Hmm, buradan sarıdan geçiyormuşuz buradan. Buradan kırmızı mıymış? Heh, yeşil burada. Oh, sağ ol.
Teşekkürler. Oha!
O kız bize yardım etti. Bak düşmedim. Bayağı düştü ama. Çok. Şimdi gelir misin yanımıza?
Arkadaşlar yani arkadaşımla yanında geziyorum.
Evet, senin ismin ne?
Ee, Ali İbrahim. Senin ismin ne?
Benim de Yuvelina. Böyle ara sıra birlikte video çekeriz değil mi?
Hmm. Aynen. Yani yarın da belki yok olursun. Çünkü gelemeyeceğiz yarın belki.
Belki bir şey
Arkadaşlar bu arada arkadaşım düştü.
Ya bunu nasıl düşlerim? Çok kolay burası. Acayip kolay ve düşüyorum, inanmıyorum çünkü. Oynamayı mı unuttum ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar ben karpuz yiyip geliyorum hemen.
Şimdi arkadaşlar bu yerlerden değmememiz gerekiyor.
Arkadaşlar bırak.
Şimdi bu, gördüğünüz gibi bunlardan böyle zıplayacağız ve değmemeye çalışacağız. Bu biraz zor. Aslında kolay. Ya nasıl değerim ben? Ya! Arkadaşlar nasıl bir şey ya? Bunu geçebilen var ya, helal olsun. Ya bu kolay. Arkadaşlar yorumlara yazın, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi geldim. Bu arada.
Arkadaşlar bu arada e,
Şimdi soru cevap yapalım seninle istersen.
evet e,
Evet, ismin Ali İbrahim'di. Peki kaç yaşındasın?
hmm, yedi buçuk. Yani bir sene sonra sekiz yaşıma gireceğim. O zaman da video çekerim.
Arkadaşlar nasıl da düştüm ama gördünüz mü? Tam değil. Oha nasıl oldu?
Arkadaşlar bu arada
Ben hiç böyle düşmemiştim. Nasıl düştüm be? İnanmıyorum.
tekrar yapayım mı?
Tabii yapalım.
Yapayım.
Yapacağım. <gasps> Ya bak olmuyor işte, yapmayalım boşver. Nasıl durduysam artık.
Arkadaşlar şu an
<gasps> Bak gene durdum arkadaşlar. Bu nasıl oluyor be?
dur yapayım dur. Arkadaşlar şimdi bana verecek.
Oha nasıl dur durdum ama. Tamam hadi şimdi Ali İbrahim oynuyor.
Tamam oynuyorum. Çok iyi oynuyorum ben bu oyunu ya. Şurası buralar çok kolay. Benim için keklik geliyor yani arkadaşlar. Bu oyununa kardeşine ka yardım ediyor bu arada.
Evet şimdi
Kardeşi var onun hem. Kaç yaşında kardeşin?
iki.
Dur arkadaşlar yanlışlıkla öldüm de şimdi. Hı, nereden gidecektik ya?
Bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Sen geri geri gidiyorsun. Farkında mısın şu anda? Sen geri geri gidiyorsun.
Bak. Arkadaşlar yanlış yere gidiyormuşum bu arada. Özür dilerim yanlışlıkla oldu.
Yorumlara istediğiniz e, oyun videosu, istediğiniz oyun videosu.
Ya. Ee, yorumlara yani hangi oyunu oynam.
Oynayayım, oynayayım, oynayacağımız yan yan burada. Yanarsan bak buraya geliyor. Hangi oyun oynayacağımızı yazın.
Tamam evet.
Evet şimdi soru cevabımıza geri dönüyoruz. Soru cevap. Peki hangi oyunlar oyn oynayacaksın kanalda?
Oyun. Ee, biraz, e, biraz biraz sonra Free Fire, sonra P U B G arkadaşlar.
Hangi oyunlar?
Sonra ım, ne oynasak Sicario oynayacağız. Sonra akşam yani
Başka Roblox oyunları da oynayabiliriz isterseniz. Yorumlara yazın işte, tamam mı?
Roblox'ta
Hangi oyunu çek, çek.
arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Yani biraz sonra o ikinci bölümü gelecek bunun.
Evet.
Yani şuraya çıkınca dümdüz bir tane bir yer.
Şurayı görüyorsunuz, şurayı.
Aynen.
Oraya geldiğimizde artık ikinci bölüm olacak.
Ve yani videoyu kapatacağız orada.
E şimdi videoyu bitireceğiz. Sonra da ikinci bölümü göndereceğiz.
Sonra yapacağız. Hani ikinci bölümü göndereceğiz. Arkadaşlar. Ama <laughs> yine hep ölüyorsun ama.
Ya ne yapayım? Ayağım takılıyor. Sen bir geçmeye çalışsan geçemezsin.
Kavga etme Limina bu arada. Videoda kavga çıkmasın da o yüzden dedim yani.
Ya nasıl değer ya?
Ver ben yapıyorum.
Neyse tamam dur şunu da yapayım. Belki geçerim. Hı. Tamam. Soru cevabımıza devam edelim biz de o zaman.
Arkadaşlar e, şey
Hangi oyunları oynamayı seviyorsun peki?
e, şey Free Fire seviyorum, P U B G seviyorum. E, e, şey bir de hmm, bir tane daha oyun vardı, ismini unuttum. İşte sonra onu çekeriz. Hatta bu
Yok yok.
ha Slither bir de şey başka oyun yok hatta arkadaşlar. Bu arada yanlış yere gidiyormuşum ben de. Tekrar özür dilerim.
Peki TikTok hesabı açmak ister miydin?
Ee, sonra açarız yani. Öyle söyleyeyim.
Aa, video gönderebilirim. Ya da live. Peki neler yapmayı seviyorsun? Hobileri nelerdir?
Bir, yani ikinci bölümde şey yapalım. O bir video çekelim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Peki sen kendini göstermek istiyor mu? İstiyor, yani kendini gösterecek misin?
Yani beşinci videolarda, altıncı videolarda falan.
Kendini göstermeyi düşünüyorsun.
Evet.
Peki vloglar çekecek misin?
Vlog ne?
Vlog işte gün mesela bir günün ya da işte bir mesela bir yere gezmeye gidiyorsun. Onun videosunu çekebilirsin. Öyle videolar yani.
Sonra çekelim. Yani sen gelince çekelim beraber. Gezmeye giderken.
Olur.
Olur.
Buradan da geçebilirsin yani bak buralardan da şöyle göstereyim. Bak şuralardan yani geçebilirsin. Bazıları çünkü buralardan geçiyor. Böyle böyle buradan böyle zıplıyor. Bazıları böyle bunlardan gidiyor ama bunlar fark etmez yani. İster bunu zıpla ister ona yani. Anladın mı? Fark etmez.
Aynen. Arkadaşlar bu
Oo bu biraz zor.
çok kolay geldi.
Aa şaşırtmacaymış bu arkadaşlar. Aralarında boşluk yokmuş demek ki. Şaşırtmaca nasıl bir şey ya?
Arkadaşlar bu arada Livin'le şaşırdı bu arada.
Bilmiyordum. Aa, bak işte bu zor. Bu zor. Ben bunu hep yenirim. Nasıl? Nasıl dümdüz gidiyor? What? What?
O arkadaşlar o
Nasıl? Ben bunu ben bunu beş saatte geçiyordum orayı.
arkadaşlar te, tekte hile yaptık biz.
Nasıl?
Hile yaptım. Livin'in Livin'e şaşırdı şimdi arkadaşlar.
Nasıl ya? Bak ayağım değdi. Bunda çok kolay.
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar.
Ben nasıl benim?
Evet, soru cevap. Peki hangi yemeği seviyorsun?
Hmm. Spagetti bir de hatta spagetti değil de hamur yani pizza, o yemekleri seviyorum yani.
Peki
Döner.
anladım.
Tavuk döner.
Vloglarında peki yemek videoları çekmeyi düşünüyor musun? Nasıl yemek videoları? Ya da A S M R videosu.
Asımı ne?
A S M R hani göstermiştim ya. Hani böyle yemek videoları, yani böyle mikrofonu koyuyorlar böyle yemek.
Arkadaşlar. Heh. Heh. O videoyu çok yani arkadaşımdan akşam belki çekeriz. Arkadaşlar ikinci bölüme geçiyoruz bu arada. Şimdi kapatacağız videoyu.
Şimdi, e, şimdi arkadaşlar her, kendinize iyi bakın. İkinci bölümü de bekleyin. İkinci bölümü göndereceğiz. Bakın bayağı bir parkur geçmişiz biz. Şuna bak, biz bunların hepsini geçmişiz. Bakın bunların hepsini geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oo bak en aşağısı var.
Arkadaşlar şimdi
Videomuzun sonuna geldik. Kendinize de iyi bakın.
hatta arkadaşlar abone olmayı, bildirim açmayı, yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. Yeni videolar bekleyin. Herkese görüşmek üzere.
Bay bay.